Herkese merhabalar. Bugün Kur'an-ı Kerim'in ikinci dersindeyiz. Konumuz harekeler. Harekeler ne işe yarar? Harekeler harflerin E, A, I, I, U, Ü sesiyle okunmasını sağlar. Üç tane harekemiz var. Üstün, esre ve ötre. Biz önce üstünü göreceğiz. Üstün harflerin üzerinde bulunan şu şekilde olan bir eğik çizgidir. İnce harflerde E sesiyle, kalın harflerde A sesiyle okutur. Bunun için öncelikle bir ince ve kalın harfleri gösterelim. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dat, Da, V, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Evet, hangi harfler kalın? Burada 10 tane kalın harfimiz var. Kalın harfleri K harfiyle göstereceğim. H, H, Ra harfinin ince olduğu yerler de var ama genel itibariyle kalın bir harf. Sat, Vat, Da, V, Ayn, Gayn ve en sonda Kaf harfimiz kalın bir harf. Şimdi hemen üstünleri koyup okuyalım. E, B, T, F, C, H, H. Artık harflere H ya da kendi ismiyle mesela Cim demiyoruz. İlk harfini alıp eğer ince ise E sesi, kalınsa A sesi vereceğiz. Tekrar bakalım. E, B, T, F, C, H, H. D, V, peltekti. R, Z, S, Ş, S, Z, D, Z, R, G, F, G, K, L, M, N, V, H, L, Y şeklinde okunur. İkinci harekemiz esre. Esre ince harflerde i sesiyle, kalın harflerde I, i arası bir sesle okutur. Elif ince bir harftir. İ, B, T, peltek S'miz, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, Z, D, Z, I, G, F, G, K, L, M, N, V, H, L, Y şeklinde okutur. Üçüncü harekemiz ötre. Ötre şu şekilde gösterilir. Kelimelerin üstüne konulur. Kalın harflerde U sesiyle, ince harflerde Ü sesiyle okutur. Ü, Ü, T, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, Su, Zu, Du, Z, U, Ğ, F, Gu, K, L, M, N, V, H, Y şeklinde okutur. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.